Merhaba Ortak Payda takipçileri. Benim ismim Muammer Kırmızıgül. Ahşap yakma sanatçısıyım. Dünyada adı pyrografi olarak geçen ahşap üzerine resim yakma sanatı ile ilgileniyorum. Çocuk yaşlarda başlayan kara kalem, yağlı boya merakım ve çalışmalarıma ilave olarak geçen sene ben bu ahşap yakmaya bir merakla başladım. Merakla başladım ama çok hoşuma gitti. Sabır gerektiren, çok itina gerektiren bir tarz ahşap yakma. Kara kalem çalışırken hatalarımızda biz onu telafi edebiliyoruz hatalarımızı. Nasıl telafi ediyoruz? Kara kalemde silebiliyoruz. Yağlı boyada hatamızı üzerine tekrar boya yaparak telafi edebiliyoruz. Ama ahşap yakmada böyle bir lüksümüz yok. Onun için çok sabırla çalışmak zorundayız. Böyle hafif gölgeli olmalı gereken, olması gereken, hafif yanması gereken yeri çok yakarsak ve hata yaparsak bunun telafisi yok. Düşünün ki sekiz gün, on gün uğraştık bir resme. Küçük bir hatamızla o çalıştığımız parçayı kaldırıp bir kenara koymak zorundayız. Yeniden başlamak zorundayız. Onun için dikkat ve sabır gerektiriyor. Bir aşk gerektiriyor. Tabii ki bütün sanatlarda olduğu gibi aşk gerektiriyor. Ben, benim e, çalışmalarımda altyapım da var. Daha önce ben dayımla birlikte, rahmetli dayımla birlikte, ressam olan dayımla birlikte üç yıl İstanbul Anadolu Yakası İdealtepe'de tabelacılık yaptım. Tabeladan da gelen yetenekle iyi bir şeyler yaptığımı, ürettiğimi sanıyorum. Tabii ki daha da iyiye gidecek. Amacım da benden sonra birilerine öğretmek için gençlere, normal, orta yaşlı, erkek, bayan fark etmez insanlara bir şeyler öğretebilmek, faydalı olabilmek, eserlerimizle yaşamak. Eserlerimizle yaşamamız lazım. Çünkü bizler Tüm insanlar gibi hepimiz bir gün gideceğiz. En azından eserlerimiz olursa yaşar ve eserlerimizin dışında daha iyi eserler yapacak insanlar yetiştirebilir ve onlara faydalı olabilirsek ne mutlu bize. Şimdi bu Ortak Payda'nın programlarını izlemenizi tavsiye ediyorum. Ortak Payda'ya şu an karşınızda olmama sebep olan Kırmızı Koltuk programına davet ettikleri için de mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Benim kendi adıma ait olan, yani kendi şahsıma ait olan Ahşap Yakma Sanatı M K, Muammer Kırmızıgül yani, onu abone olup takip ederseniz sanatımıza katkıda bulunmuş olursunuz. Zevkle izleyeceğinizi umuyorum. Bundan sonra da elimizden geldiği kadar yine videolar yapacağız ve Ortak Payda'da yayınlayacağız. Umarım insanlara faydalı oluruz. Ahşap yakma çok eski yıllardan beri yapılan, gelen bir sanat ama Türkiye'mizde, özellikle Türkiye'mizde sanat olarak gözükmeyen bir hobi olarak kalan çalışma diye söyleyebilirim. Bunu bizim sanat olarak tanıtmamız lazım. Çünkü bir sanat. Biz bir üretim yapıyoruz. Bir e, ruhumuzu katıyoruz, düşüncelerimizi katıyoruz, hayallerimizi katıyoruz. Bir resim yapıyoruz. Günlerce uğraşıyoruz bir resmi yapmak için. Onun için de bunun değerini bulması, kıymetli olması gerekiyor. İnsanların tanıması gerekiyor. Bunun için ben, benim gibi arkadaşlar mücadelesini veriyoruz. İnşallah da bir şeyler yapacağız. İnsanlar bunu tanıyacaklar diye düşünüyorum. Videomun arasında ara ara çalıştığım resimlerimi, çalışma anında kısa kısa çektiğim videolarımı parça parça koymaya çalışacağım aralara. Bunları da izlersiniz. İzlerken de zevk alacağınızı umuyorum.
Ve ben insanlara tavsiye ediyorum. Herkes bir hobi edinsin. Bu yağlı boya olur, kara kalem olur, ahşap yakma olur, müzik olur, dans olur, halk oyunları olur, sanat olur, yani tiyatro olur. Sanatın her dalı güzel. Burada resimlerin bir tanesinin altında da Atatürk'ümüzün yazısı var. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Çok güzel bir sözdür bu. Gerçekten de. Çünkü bizler e, iyi insanlar olmamız lazım. İnsanları, hayvanları, doğayı sevmemiz lazım. Dünya çünkü bizim değil. Bizden sonraki insanların bize emaneti. Onun için iyi bakmamız, iyi yaşamamız lazım. Birbirimizi sevmemiz lazım, saygı duymamız lazım. Sevgi, saygı ve vicdanlı olarak yaşarsak çok daha dünya güzel olur diye düşünüyorum. Ahşap yakma resimlerimi genelde iki ölçü belirledim ben. Standarta yakın bir ölçü belirledim. otuz çarpı kırk santim ve elli çarpı yetmiş santim olarak yapıyorum. Tabii bu demek değil ki sadece bunlar üzerinde çalışıyorum. Küçük objelere de yapıyorum. Bazen insanlar istiyorlar işte nişanlısının, sevgilisinin, eşinin, annesinin, babasının resimlerini, onları yapmaya çalışıyorum. Evimde hobi olarak, hobi olarak uğraşıyorum. Emekliyim.
Sanatımız güzel. İnsanlara tavsiye ediyorum. Bana bu sanata meraklı olanlar, daha iyi şeyler yapmak isteyenler Instagram, YouTube kanallarımdan bana ulaşabilirler. Elimden geldiği kadar herkese cevap veririm ve yardımcı olmaya çalışırım. Bir şeyler üreten, yapan insan iyi insandır. Boş durmaktan, boşa vakit geçirmekten, insanlara faydalı olmayan bazı muhabbetler olur insanlar arasında, dedikodular, bilmem neler, boş işler. Onlardan uzak kalır insanlar. Her insanın bir uğraşı olması lazım. Çünkü biz insanız. Gerçek insanlar işleriyle uğraşırlar. Kişilerle değil, başka şeylerle değil. Onun için biz birbirimizi sevelim, saygıyla yaşayalım. Ahşap yakma sanatımı da inşallah sizlere sevdiririm. Videolarımı, resimlerimi görünce umarım sizler de ilgi duyacaksınız, çalışmayı düşüneceksiniz, bu işi yapmayı düşüneceksiniz. Buna eminim. Çok masraflı bir şey de değil. Bir yakma aleti alacaksınız ve yakacağınız ahşap malzemeyi alacaksınız. Bunun dışında başka çok masraflı bir iş değil. Bunun en büyük masrafı sabırla çalışmak ve zaman. Çok değerli. Yani düşünün, en değerli şey dünyada insanın ömrü. Biz ömrümüzden veriyoruz. Yani üretmek.
Sanatçının en büyük sermayesi el emeği, göz nuru, beynini, kalbini, yüreğini kullanarak yarattığı eserdir. Onun için değer biçilemez. Yani kalkıp da bir ressama tablosunu görüp "Aa bu ne canım, kaç paralık şey" demek çok büyük saygısızlıktır bence. Tiyatro oynayan bir tiyatrocuya da aynısını diyemezsiniz. Üreten insanlara bu şekilde bir şey diyemezsiniz. Emek ile yapılan her şey çok değerlidir. Çok kıymetlidir. Onun için emeğe, dolayısıyla insana saygı duymamız gerekiyor. Benim çalışmalarım devam edecek. İnşallah yani gücümüz yettiğince, ömrümüz yettiğince yapmaya çalışacağım, devam etmeye çalışacağım. Sabırla devam etmeye çalışacağım. Sizlere de tekrar tavsiye ediyorum. İzlerseniz memnun olurum. Benim e, başka bir hobim de motosiklet kullanıyorum ben. Chopper tarzı motosiklet kullanıyorum. Motosiklet camiasında da benim ismim Seyyah Kırmızıgül. Soyadım Kırmızıgül olduğu için Seyyah Kırmızıgül. Benim kendime ait yaptığım bir logo var. Logomda da altında yazar: Biz insan biriktiriyoruz. Hashtag'ini Instagram'da da kullanıyorum. Amacımız sevgi ve saygıyla yaşamak. Şu yaşadığımız yeryüzünü cehenneme değil de cennete çevirmek. Huzurlu yaşamak. Bunun mücadelesini vermemiz gerekiyor. Ahşap yakmada inanın sabırla çalışacaksınız, sabrı öğreneceksiniz, üretmeyi öğreneceksiniz. Kendinize güveniniz daha gelişecek. Üretmek, ortaya bir eser çıkarmak kadar güzel bir şey yok.
Size ait olan bir şey çıkarıyorsunuz. Başkalarının yaptığı değil. Size ait olan emeğinizle, el, el emeğiniz ve göz nurunuzla bir üretim yapıyorsunuz. Bunlar çok güzel şeyler. Onun için hobi edinme lüks değil, mecburiyet bence. İnsanın bir amacı olmalı, bir yaşam olmalı, vakitini geçireceği bir şeyler olmalı. Bunlar arasında tabii ki herkes kendi becerisine ve zevkine göre değişik şeyler seçebilirler. İsteyen, gönlü olan, seven ve az da olsa yeteneği olan insanları ahşap yakma sanatını yapmaya davet ediyorum. Benim zaten aralarda videolarımı, çalıştığım videoları, resimleri gördüğünüzde ilgi duyacaksınız. Yine ileriki zamanlarda tekrar devam edeceğim. Videolar yayınlamaya, sizlere faydalı olmaya elimden geldiği kadar. Takip ederseniz sevinirim. Sizlere saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Biz insan biriktiriyoruz.